Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir, sehil aleyna ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve amelen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Evet arkadaşlar, kitabımızın mülhaklarını okumaya devam ediyoruz. Mülhaklarını okumaya devam ediyoruz. Ne konusunu işledik? Bir önceki konuda zirahım konularını, yani Rahbiye ve şerhinin ele almadığı bazı konular vardı. Red konusunu okuduk. Sonra zirahım konusunu uzun uzadıya okuduk. Yeni bir konuya geçiyoruz. Mirathu veledil mula'ane ve veledi zina. Bunu nereye bağlayabiliriz arkadaşlar? Bunu kitabın başına bağlayabiliriz. Şartul irsi neydi? İrsin sebebi daha doğrusu. İrsin sebebi neydi? Ya nesepti ya da zevciyet akdiydi ya da işte zirahım. Zirahımları okuduk. Ama veledü zina ya da veledül müla'ane babasına nispet edilir mi? Babasına nispet edilmez. Değil mi? Haşa, gayrimeşru dünyaya gelmiş, gayrimeşru bir ilişkiden dünyaya gelmiş bir çocuk annesine nispet edilir ama babasına nispet edilmez. Dolayısıyla o babasına, babası ona varis olur mu, olmaz mı? Bu konuyu göreceğiz. Bir de veledül müla'ane. Müla'aneyi hatırlarsınız. Kur'an-ı Kerim'de zaten geçiyor. Değil mi? Mesela bir kişi hanımının kendisini aldattığını söylüyor ve o aldatmadan da bir çocuk meydana gelmiş. Bu çocuğun kendisine ait olmadığını iddia ediyor. Mahkemeye başvuruyor. Mahkeme hanımı ifadeye çekiyor. Kur'an-ı Kerim'de hatırladığınız gibi. Orada hanım itiraf mı eder, değil mi? Yoksa inkar mı eder? Eğer ki şimdi burada koca müddaidir. Hanımını haşa zinayla suçluyor. Hanımı eğer itiraf ederse zaten çocuk gayrimeşrudur, babasına nispet edilmez. Hanıma da cezası verilir. Ama yok inkar ederse sıra kime gelir? İnkar ederse sıra kocaya gelir. Koca şahidi var mı? 4 tane şahidi yok mu? Şahidi varsa yine suç ispat olur. Ama şahidi yoksa O zaman iftira cezası yer koca. Birisini zinayla suçladın, müfteri bunu da ispat edemedin, itiraf da etmedi, müfteri durumuna düştü. Ha, o zaman ne olur bu kocaya? İftira cezası vurulacak. Ne kadar? 80 değnek, değil mi? Ha, ama koca eğer ki mulaaneye giderse bu cezadan kurtulur. Mulaane ne yaparlar? Biliyorsunuz karı koca ikisi mahkemenin huzurunda yemin ederler. 4 kere yemin, beşincisini de lanet okur elâyezübillah. Koca 4 kere yemin eder ki benim hanım beni aldatmıştır ve bu çocuk benden değildir. Beşincisinde de der ki elâyezübillah, şayet böyleyse kişinin üzerine şöyle şöyle lanet olsun diye Kur'an'da ifade ettiği şekilde söyler. Sıra kime gider? Sıra kadına gider. Kadın da geri mi çekilir yoksa inkarına da ısrar mı eder? İnkarında ısrar ederse o zaman o da mülâane eder. O da 4 kere yemin eder ki kocamın bana attığı iftiradır, böyle bir şey söz konusu değildir. Ve beşincisinde de kocam doğru söylüyorsa işte kişinin üzerine şöyle şöyle lanet olsun diye lanet okur ve dua eder. Bu mülâane gerçekleşince ne oluyor? O karı koca boşanmış oluyorlar. Ebediyen birbirine haram olmuş oluyorlar. Ve asıl konumuzu ilgilendiren tarafı o veled ne kabul edilir? O veled de babasına nispet edilmez. Yani mevcut annesinin kocası diyelim, babası denmez de artık ona, annesinin kocasına nispet edilmez. Gayrimeşru kabul edilir. O da gayrimeşru kabul edilir. Dolayısıyla veledü zina hükmüne girer. Dolayısıyla veledül mülâane de veledü zina ile aynı hükme tabidir. Onun için kişi musannif ikisini aynı başlıkta ele almıştır. Şimdi bizi ilgilendiren tarafı veledül mülâane ve veledü zinanın hani veledü zinanın zaten babası olmaz. Dini babası olmaz. Hani biyolojik babası vardır mutlaka da o zani olduğu için ona nispet yapılmaz. Annesinin kocası da babası sayılmaz. Hem veledül zina hem veledül mülâane. Dolayısıyla baba cihetiyle kimseyle tevarüsü, karşılıklı tevarüsü söz konusu olmaz. Yani ne onun babası var ki babasından miras alsın, ne şayet o önce ölürse babası yok ki babası ondan miras alsın. Konumuz bu.
Evet, şimdi ihtelefel ulema fi mirasi veledil mula'ane ve veledi zina. Bu hususta alimler arasında ihtilaf olmuş. Fezehebe ehlül Medine ve Zeyd bin Thabit'in ila enne veledel mula'aneti yurethu kema yurethu gayru veledil mula'ane. Yani bunlar demişler ki veledül mula'ane de ne olur? Varis olunur. Yani babası ona varis olur. Ve ennehu leyse li ummihi ille thülüth. Annesi sadece thülüthünü alır. Tamam mı? Vel baki li beytil mal. Ama bu mutlak mirası söyledi. Yani yuresu mutlak miras olarak söylemiştir. Tamam mı? Yani baba tarafını söylemedi. Annesi sülüsünü alır. Baştan alalım arkadaşlar. İhtelefel ulema fi mirası veledil mul'ane ve velediz zina. Fezehebe ehlül Medine ve Zeyd bin Thabit'in ila enne veledel mula'aneti yurethu, yani ondan mal miras alınır. Kema yurethu gayru veledil mula'ane. Veledi mula'ane olmayan veledin annesi ona varis olduğu gibi veledi mula'anenin de annesi ona varis olur. Ve ennehu leyse li ummihi ille thülüth. Sülüsünü alır. Vel baki li beytül mal. İlla en yekune lehu ihvetun li ummin. Ancak bunun ihvetun li ummi varsa feyekunu lehum es-sülüsü. Müteaddit oldukları takdirde onlar da sülüs alırlar. Ev tekune ummuhu mevlaten. Şayet annesi, bu veledi zinanın annesi mevlay mu'take ise, hatırlarsınız kitabın başında okumuştuk. Feyekunu bakıl mali li mevaliha. Yani veliye mu'tik onun asabesi olur. Kalan malı o alır. O kimden önce olur? Beytülmal'dan önce olur tabi. Ve illa eğer böyle bir durumda yoksa fel baki li beyti malil müslimin demiştir. Ve bi kâle Malikun ve Şafi'i ve Ebu Hanife ve ashabuhu. Bunların da görüşleri Zeyd bin Sabit ve Medine ehlinin görüşüyle aynıdır. İlla enne Ebu Hanife ala mezhebihi yuc'alu zevil erham evla min cemaatil müslimin. Daha önce de bunları belki okumuştuk. İmam Ebu Hanife'nin görüşü nedir? Diyor ki zirahimler cemaatül müsliminden önce gelir. Yani Beytülmal'dan da önce gelir. Zirahim konusunu yeni bitirdik. Ve ida ala kıyası men yekulu bir reddi yureddu alel ummi bakiyetül mal. Ha bir de red konusunu okumuştuk. Red konusunu bazı alimler kabul etmiş, bazıları kabul etmemişlerdi. Ha red konusunu kabul eden alimlere göre bu veledi zinanın, veledi mulaanenin annesi ona varis olduğuna göre sülüsünü aldıktan sonra kalan o sülüseyni tekrar ona red olarak iade edilir. Anneye iade edilir. Yani diyeceğiz ki anne tümüne varis oluyor. Farden ve radden. Değil mi? Daha önce benzerlerini görmüştük.
Bu birinci görüş. Ve zâbe Aliyyun ve Umeru ve İbn Mes'ud radıyallahu anhum ecma'in ila enne asabetehu asabetu ummihi ey ellezine yerithunaha. Bunlar da farklı bir görüş söylemişler. Demişler ki anne sülüsünü alır. Bu kişinin baba tarafından artık kimsesi yok. Babası da yok sayılır. Sadece biyolojik babası vardır ki onun da hükmü yok. Dolayısıyla bunun asabesi annesinin asabesidir. Yani faraza anne ölse, bu veledi zinanın annesi ölse, onun asabesi kim olacaksa bu o veledi zinanın da aynı zamanda asabeleri olurlar. Yani bunun asabesi de anne tarafından devam eder demişlerdir. وَرُوِيَ عَنْ عَلِيٍّ وَابْنِ مَسْعُودٍ اَنَّهُمْ كَانُوا لَا يَجْعَلُونَ عَصَبَتَهُ عَصَبَتَ أُمِّهِ اِلَّا مَعَ فَقْدِ الْاُمِّ. Böyle de bir görüş nakil edilmiştir. Aynı şekilde Hazreti Ali ve İbn Mesud'dan ne demişler? Demişler ki anne ölmüşse annenin asabesi bunun asabesi olur. Yani ve kanu yunezzilûnel ümme menziletel ebi. Demişler ki bunun annesi aynı zamanda baba rolünü de oynar. Hayattaysa zaten varisi olur ve kendisi yoksa onun asabesi bu defa veledi zinanın asabesi sayılır demişler. Ve bihi kâlel Hasan ve İbn Sirin ve Thevri ve Ahmed bin Hanbel ve cemaatun. Şimdi böylece iki farklı görüş çıktı ortaya. Ve umdetul ferikul evvel, birinci grubun görüşü şu ki umumu kavli Teala fe in lem yekun lehu veledun ve verithehu ebevahu feli ummihi thuluthu. Demişler ki bu am bir lafızdır. Bunu tahsis etmeyi gerektirecek bir sebep yok. Yani burada anne baba varis fe in lem yekun lehu veledun, kişinin eğer çocuğu yoksa ve verithehu ebevahu, anne babası sadece varis oluyorsa feli ummihi sülüs. Anne sülüs alır. Bu anne sülüs alır am duruyor. Yani bunun veledi zina olup olmama farkını Kur'an söylemiyor. Dolayısıyla bu umumu tahsis etmemiz için bir sebep yok demişlerdir. Vahtecel ferikus sani bi ahadise, ikinci görüşte bazı hadisleri delil getirmişler. Mina hadisu İbni Ömer an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam ne yapmış? Ennehu elhaka veledel mula'aneti bi ummihi. İmam Buhari rivayet etmiş, İmam Müslim, İmam Ahmed, hadis sahihtir dolayısıyla. Allah Resulü böyle bir kada yapmış, böyle bir hükümde bulunmuş. Yani veledül müla'aneyi annesine ilhak etmiş. Yani annesine nispeti duruyor. Zaten annesinin çocuğudur ama sadece babaya nispet edilmez. Ve hadisi Amr bin Şuayb an abihi an ceddi an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu ceale mirâse ibnil mula'aneti li ummihi ve li veresetiha min ba'diha. Bu da yine ikinci görüşün delilidir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam veled-i Mirasını annesine ve annesinden sonra da o annenin varislerine mirasını vermiştir. Veledi müla'aneyi. Yine bir başka delil ve hadisi Vasile bin el-Esqa'nin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal innel mer'ete tehuzu selâsete emvalin. Yani bir kadın üç malı alır. Üç malın tümünü alır. Atikaha ve lakitaha ve veledeha ellezî la'anet aleyhi. Kimi alır? Atika, bir kadın bir köleyi azat etti. Onun mevlası oldu. O köle gitti, sonra mal biriktirdi ve vefat ettiğinde onun hiç kimsesi yoktu. Ha, bu kadın onun veli-i mu'tikası olduğu için onun malının tümünü asabe olarak alır. Zaten kadının tek başına asabetün binefsihi olduğu tek yer burasıdır, hatırlarsınız. İkincisi lakittir. Yolda bulduğu bir çocuğu aldı, getirdi, baktı, büyüttü. Zaman geldi, çocuk mal sahibi oldu ve öldü. Kimsesi yoktu. Onu alıp getiren, besleyen, büyüten onun varisi olur. Eğer kadınsa da tümünü alır. Bir de ve veledehellezî la'anet aleyhi. Evet, bir de üçüncüsü de kadının kocasıyla mulaane yaptığı o çocuğun durumu da aynen bunun gibidir. Yani kadın onun malının tümünü alır demişlerdir. Şimdi bu hadisleri bir araya getirmişler. Bir hadis daha var, daha iki tane daha var. Sehl bin Sa'd min hadisil mütela'ineti, yine o mulaane yapılan kadın ve erkeğin hikayesini anlattıktan sonra diyor ki inne ibneha kana yunsebu ila ummihi. Yani onun oğlu, o mütelain olan kadının oğlu annesine nispet edilirdi. Herkes, hani normalde Araplarda ne yaygındır? Çocuklar babasına nispetle anılır, değil mi? Ama bu babası artık sayılmadığı için, annesinin kocası mulaane yaptığı için artık baba sayılmadığı için bunu annesine nispetle anarlardı diyor. Fecereti sünnetu ennehu yerithuha ve terithu minhu ma faradallahu leha. Yani bu anneyle bu çocuk, veledi mulaane ile annesi birbirlerine karşılıklı Allah'ın emrettiği şekilde, pay şeklinde birbirlerine varis olurlar demişler. Oldu mu arkadaşlar? Daha bir hadisi daha okuyalım. Ondan sonra musannif değerlendirme yapıyor. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جدي أن النبي sallallahu aleyhi ve sellem kal eyyuma raculun ahara bi hurretin ev emetin. Herhangi bir erkek hür ya da köle bir kadınla haşa zina ederse fel veledu veledu zinendir. La yerithu ve la yurethu. Yani babası tarafından ne o ona ne o ona varis olmazlar.
Şimdi bunların hadislerin tümünü bir araya getirdiğimizde ne anlıyoruz? Sonuç şu çıkıyor. Fedellet hadil atharu ala ennehu la yerithu ibnul mula'aneti minel mula'ani lehu ve la min karabetihi şey'en ve kezalike la yerithune minhu. Bütün bu hadislerden şu sonuca varıyoruz ki demek ki mulaane evladı ne o babasından ve babasının akrabalarından, ne babası ve akrabaları o çocuktan herhangi bir şey tevarüs etmezler. Ve kezalike veledü zina. Veledü zina da aynıdır. Hatta belki bir teriki evladır. Değil mi? Çünkü veledi mülane zahiren öyle olsa da hakikatte belki biyolojik olarak o babadan da olabilir. Yani faraza annesi aldatma yapmışsa bile o çocuk illa o zinadan değil de kendi babasından da olabilir. Yani ihtimaldir. Ha, ama veledü zinanın, değil mi? Veledü zinanın babasının olmadığı aşikardır zaten. Bu garantidir. Dolayısıyla veledül mülâne'de hüküm buysa veledi zinada bir teriki evladır. Evet. Ve yekunu mirasuhu li ummihi ve li karabetiha. Dolayısıyla veledi mülâne veledi zinanın mirasları kime olur? Annelerine olur ve annelerinin de akrabalarına olur. Tabi ale tertip oradaki akrabanın da yakınlığı meselesi zaten feraiz ilminde okuduğumuzun aynısıdır. Ve hâzâ haysu lem yekun gayrul ummi ve karabetiha. Yani kâne burada tammedir. Eğer ki o veledi zinanın ya da veledi mülânenin annesinden ve annesinin akrabasından başka da akrabası kimsesi yoksa ne gibi? Mesela min ibnin lil meyyiti ev zevcetin. Tabi bu veledi zina ya da veledi mülâne büyümüş, evlenmiş, hanımı olmuş, çocuğu olmuş olabilir. Ha o zaman tabii ki bunlar ne olurlar? Fe inucide ibnun ev zevcetun utiye kullu vahidin ma yestahikuhu. O zaman bu kadar onun mirasının derdine düşmeye gerek yok. Çünkü oğlu varsa oğlu veledi zina da olsa babası babasından varis olur. Ha veledi zina da olsa evlenmiş, hanımı olmuş, oyla hanımı tevarüs ederler. Tabi buraya kadar söylediklerimiz şayet eğer o evlenmemişse, çocukları olmamışsa hep onu anneyle ilintilendirerek konuyu kapatıyoruz. Anneyle irtibatı, annesiyle irtibatı tabii ki devam eder. Ama artı eğer varsa eşi ve çocukları, veledi zinanın eşi ve çocukları onlar birbirinden tevarüs ederler tabii ki.
O zaman hulasa-i kelam ne oldu? Başta söylediğimizi tekrar ediyoruz. Fekullun min veledi zina ve veledil li'an maktu'un nesebi minel eb. Bunu başta söylemiştik tabi. Gerek veledi zina gerek veledi li'an olsun, babayla bağları kesiktir. Yani onların biyolojik olarak babaları olsa da dini olarak onların babaları sayılmaz. Nesep bağları kopuktur. Ve innema yunsebu ila ummihi fakat sadece annelerine nispet edirler. Hal böyle olunca feyerithu veledu zina ve veledu li'an bi cihetil ümmi fakat veledi li'anda veledi zinada sadece anne tarafıyla tevarüs ederler. Yani feyerithu bihi ummuhu, annesi onun varisi olur. Ve ihvetuhu minel ümm, anne bir kardeşleri yine onun varisleri olurlar. Çünkü annede bağları birleşir. Ha bil fardi la gayr. Bunlar da tabi farz sahibi olurlar. Anne tarafı olunca anne asabe değil, farz sahibi olurlar. O da annesinin varisi olur. Ve kezalike terithuhu ummuhu. Orada ibare yanlış okumuşuz. Arkadaşlar geri alıyoruz. Feyerithu bihi ummehu ve ihvetehu minel um. Onu ümmehu okuyacaktık. Siz de dikkat etmiyorsunuz ha. Ben yanlış okuyorum, siz de dinliyorsunuz. Feyerithu bihi ummehu ve ihvetehu minel um. Bil fardi la gayr. O annesine de varis olur ve o ihvetehu minel um, anne bir kardeşlerine de varis olur. Veledi zina. Ama tabi fardını alır. Zaten çünkü bunların arasında asabe yok. Ondan sonra ve kezalike terithuhu ummuhu. Annesi de onun varisi olur. Tabi damirlerin müzekkerliği, müennesliği de dikkatimizden kaçtı. Değil mi? Terithuhu ummuhu ve ihvetuhu li ummihi. Annesi de onun varisi olur ve anne bir kardeşleri de onun varisi olur. Yine bil fardi la gayr. Yani birbirine asabe olmazlar. Nesep olmadığı için. Ve la yerithu ve la yuresu bil usubetin nesebiyye illa bi cihetil bunuve. Yani bu veledi zina ve veledi mulaanenin asabeliği söz konusu değil. Yukarı taraftan ve kardeşler tarafından. Çünkü baba bir kardeşi yok. Değil mi? Şakîk kardeşi yok. Babası yok. Amcası yok. Amcası oğlu yok. Babasının babası yani dedesi yok. Dolayısıyla bu taraftan asabe bağları tamamen kopuktur. O zaman la yurethu bil usubetin nesebiye illa bi cihetil bunuve. Cihetul ubuve yok çünkü.
Cihetül übüve yok, cihetül umume yok, cihetül uhuvvetü şekike, uhuvvetü li ebin yok. Sadece ne taraf var asabe olacak taraf? Bünüvvet tarafı vardır. Yani bu veledi zina büyüyüp de evlenip de oğlu olursa oğlu onun asabesi, o oğlunun asabesi olurlar. Evet. Leintifal usubeti bi cihetul ubuve vel uhuve vel umume söylüyor zaten musannifte. Çünkü bunun ubuvet tarafı, uhuvvet yani ya li ebin ya şakik ya da umumet tarafı olmadığı için bu cihetiyle yani usul ve havaşi cihetiyle asabesi yok. Sadece furu' cihetiyle asabesi olur. İbni ya da İbnül İbni ve innezel ona asabe olabilirler. O da oğluna ve oğlunun oğluna asabe olabilir. Anlaşıldı mı? Lakin kardeş, baba, amca tarafından ne o kimseye ne kimse ona asabelik yapamazlar. Çünkü bağları kopuktur, nesepleri munkata'tır. Bitiriyoruz arkadaşlar. Toparlarsak bir cümleyle demek ki veledi mulaane, veledi zina ile aynı hükme tabidir. İkisinin de ortak hükmü baba, baba bir kardeş ve şakik kardeş, amca ve dede bağları tamamen kopuktur. Sadece anne ile bağı vardır. Anne ve anne tarafından akrabası, yani mesela nine ya da zirahım devreye girecekse teyze, hala, bunlar zirahım olarak akrabaları olurlar. Ya da anne bir kardeşleri onlarla birbirine varis olurlar. Lakin evlenip de çoluk çocuğa karışırsa hanımı ve çocukları tabii ki karşılıklı tevarüs ederler diyoruz. Bugünlük de bitiriyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira.